Arkadaşlar merhaba. Bugünkü hava durumuna Diyarbakır ile başlıyoruz. Güncel hava olaylarından haberdar olmak için kanalıma abone olarak beni takip etmeyi unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İstediğiniz şehir varsa onu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sıcaklık derecesiyle başlıyorum. Siverek otuz iki derece, Çermik otuz iki derece, Ergani otuz iki derece, Dicle otuz üç derece, Hani otuz üç derece, Lice otuz iki derece, Silvan otuz üç derece, Kahta otuz derece, Çelikhan yirmi beş derece. Biraz daha yakınlaşıyoruz arkadaşlar. Çermik otuz iki derece, Eğil otuz üç derece. Bulut oranına bakıyoruz. Çermik sıfır, Ergani sıfır, Eğil sıfır, Bismil sıfır, Siverek sıfır. Biraz uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Silvan sıfır. Yani bulut hiç gözükmüyor. Rüzgar hızına bakıyoruz. Ergani on yedi kilometre saat, Çermik yirmi bir kilometre saat, Siverek on dokuz, Hilvan on üç, Dicle on üç, Hani on iki, Lice on üç, Kulp on dört, Sason on üç, Korluk on dört, Silvan sekiz, Bismil üç, Mazıdağı on sekiz, Savur yirmi, Yeşilli on sekiz kilometre saat. Nem oranına bakıyoruz. Siverek yüzde otuz nem oranı, Çermik yüzde yirmi nem oranı, Ergani yüzde yirmi, Dicle yirmi, Hani otuz, Lice yirmi, Bismil yirmi, Savur yirmi, Mazıdağı yirmi, Viranşehir yirmi, Hilvan otuz, Kahta otuz, yüzde otuz nem oranı var arkadaşlar. Evet, Diyarbakır genel anlamıyla hava durumu bu şekildeydi. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.